Selam, geldim geldim. Herkese merhabalar. Aklındaki kişinin isminde ya da soyadında şu yukarıdaki harflerden varsa izlemeye devam ediyorsun. Bakalım sana ne mesaj getirdim aklındaki kişiden. Evet, bir iletişim olacak mı merak ediyorsan beğenmeyi, beni takip etmeyi ve yoruma aldım kabul ettim yazmayı unutmuyorsun. Bakalım şimdi güzelce ne odaklan. Bir karar aşamasında olduğunu söylüyor. Sanki ikiniz de köşelerinize çekilmişsiniz. Bir sessizlik, savaş mı, barış mı bunu düşünüyorsunuz. Ama kılıç onlusu diyor ki ağır bir darbe yaşandı. İki taraf da birbirini çok üzdü. Senin baskın bir karakter olduğunu ve şu an karşındaki, aklındaki kişinin de bir teklifle gelmesi ihtimalini söylüyor. Oo, kılıç dokuzusu da var. Şu an rahat bir durumda olmadığını söyleyebilirim aklındaki kişinin. Ama şu denge kartı geldi en sonunda. Yani güzel ve ümitkar konuşabilirim. Yani aklındaki kişi bazı ihanet durumlarını atlattıktan sonra senin ne kadar haklı ve güçlü olduğunu fark edecek ve akabinde sana bir teklifle gelmesi ihtimal dahilinde. Çünkü dengeyi bulmaya çabalıyor diyebilirim. Evet, ilişkinin şifalanması için paylaş kısmındaki ikinci kişiye göndermeyi unutma.